Evet arkadaşlar, bugün sizlere pet şişeden penguen yapacağız. Bunlar için malzemelerimiz evimizde bulunan herhangi bir pet şişe, büyük ya da küçük olabilir. Bir tane turuncu bir kağıt, bir tane siyah bir kağıt, bir tane de beyaz bir kağıt. Bunlar elinizde yoksa beyaz kağıtları boyayarak değerlendirebilirsiniz. Makasa, yapıştırıcıya ve kaleme ihtiyacımız var. Birazcık da peçeteye. Şimdi pet şişemizin kapağını açıyoruz. Ve bulunan peçeteleri içine atıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuncuyu da koymuş bulunuyorum. Şimdi bu birazcık burada dursun. Ben penguenim için siyah kağıdıma kalemle kanatlar çizeceğim. Bunun için annenizden veya babanızdan yardım isteyebilirsiniz. Biraz büyük olmuş olabilir. Keserken küçülteceğim. Biraz küçülteyim arkadaşlar. Ve çöplerimizi atalım. Kenarda beklesin. Evet arkadaşlar, bunları şimdi penguenin kanatları gibi buraya yapıştıracağız. Hadi başlayalım. Ha, yapıştı bile.
Evet, bu arada kapağını da kapatalım. Şimdi penguenimizin ayaklarını yapacağız. Bunun için turuncu kağıda ihtiyacım var. Bunun için de lütfen anne ve babalarınızdan yardım alın. Şöyle. Şöyle. Bana iki tane yeterli olacağı için. Şimdi evet, bunu da kestim. Şimdi bunları da ayaklarına yapıştıracağım. Şöyle görünmeyen tarafları olursa daha güzel olacak sanırım. Evet arkadaşlar, biz penguenimizi yaptık ama bir şey daha var. Beyazları beyaz kağıdı neden almış olabilirim? Evet, bir tek bir şey unuttuk. Gözleri değil mi? Yuvarlaklar çiziyorum. Biraz gözlerini büyük yapmak istedim. Ortalarına da şöyle gözler çizdim.
Evet. Şimdi şuradaki, ister buraya sürün, ister gözlerin arkasına sürün. Alamadım. Birazcık da oraya süreyim, düşmesin. Evet, penguenimizin bir tek neyi eksik oldu arkadaşlar? Evet, burnu değil mi? Şimdi şöyle küçük bir kağıda ihtiyacım var. Bunu şöyle isterseniz ikiye katlayabilirsiniz. Katladık mı? Evet. Şimdi bunu bakın ucu açık olan taraftan değil, kapalı olan taraftan üçgen olarak böyle kesiyorum. Bir de bu taraftan keseceğim. Bakın. Üçgen biraz oluşturdum. Biraz büyük olmuş olabilir. Hafif birazcık küçülteyim. Tamam. Şimdi arkasına bir sürelim. Evet arkadaşlar. Etkinliğimiz bitti. Sizler de etkinliklerinizi yapıp bizlere atar mısınız? Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.